Sayın Divan, kıymetli misafirler, sevgili basın mensubu arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bilindiği üzere biz iki bin on dokuz yılında bir seçime gittik. Olağanüstü seçime götürdük. Burada e, az bir oyla kaybettik ve başkanımızın elini öptük. Burada e, gerekli saygı sevgi çerçevesinde e, seçimi icra ettik. Akabinde de yaklaşık bir buçuk yıldan beri de yine aynı şekilde buradaki tüm yönetimdeki arkadaşlar, tüm spor kamuoyuyla sürekli aynı şekilde irtibatımızı sağladık ve aynı saygı sevgi çerçevesinde e, biz bugüne kadar geldik. Nitekim yine e, geçen yıl olması gereken seçim pandemi şeyinden dolayı maalesef olmadı. O yüzden e, üçüncü ayda olması gerekiyordu. Bir e, şey yayınladılar. Öncelikle şunu bahsetmek istiyorum. Biz şu anki mevcut kabul edilen, oy çoğunluğuyla kabul edilen e, tüzüğü geçen sene oylattırdığımızda herkes bize kızdı. Herkes kapıdan gelen başkan mı olsun, bu tüzük böyle diyenler şimdi el kaldırdılar. Yani şunu demek istiyorum, biz e, bir şey söylediğimiz zaman da istediği yerden çekiliyor bu. Evet, iki yıl geriden geliyorsunuz arkadaşlar. Yani biz bunu iki yıl önce zaten söylemiştik. Tüzüğü bu şekilde değiştirelim diye ve e, red oyu almıştık burada arkadaşlar. Ve şimdi aynı şekilde siz bunu e, kabul ettiniz ki olması gereken bu zaten. Ve bu size gerçekten bir daha teşekkür ediyorum. Bu bizi hukuki sürecimizde elimizi çok güçlendirdi. Niye? Çünkü tüzüğümüzün ilgili maddelerine göre e, silinen kulüplerimiz, evet tüzüğün maddesine göre doğru gibi gözükse de biz bu on üç tane silinen kulübümüzün ne hikmetse ne e, tesadüfse sadece bize oy veren veya bizi destekleyenler arkadaşların kulüpleri silinmiş. E, ve burada e, tüzük maddesine göre yaptık diye e, delege olarak almadılar. Saygı duyuyoruz. Ve burada Sayın Divan'a şunu da söylemek istiyorum. Bu on üç kulüp itiraz edemedi. Tüzük gereği itiraz etmeleri gerekiyor. Ama sokağa çıkma yasağından dolayı muaf olamadılar ve gelip buraya dilekçelerini sunamadılar. Şimdi e, sabahtan beri burada konuşuluyor. Demokrasi vurgusu yapılıyor. Ama bu seçim demokratik değil. Çünkü seçim ne demek? Seçim demokratik bir ortamda iki adayın veya iki kişinin, üç kişinin neyse projelerini sunduğu ve burada e, kişilerin kabul gördüğü, inandığı kişiye desteklemesine seçim denir. Yani demokrasi bunu gerektirir. Seçim demek demokrasi demek. Burada bir seçim olduğunu biz düşünmüyoruz. Diğer e, geçen günlerde zaten başkanım dediği gibi çok konuşmaya gerek yok. Biz bunların tamamını sıraladık basında falan. E, ben sadece bir iki tanesine değinmek istiyorum. E, on üç tane kulübümüz silindiğinde aidatlar yatırılmadığı gerekçesiyle silindi. Biz de iki bin on dokuz yılında belediye yardım yaptığında istenilen kulüplerin aidatları kesilerek ödendi, istenilen kesilmeden ödenmiş. Biz evet onu düşünemedik. Çünkü iki bin on dokuz yılında bu aidatları e, A S K F yönetim içinden kesmiştir diye düşündüğümüz için iki bin yirmi yılı aidatlarını yatırdık. Orada e, basında Bize şu şekilde bir şey yöneltildi. İşte bizim altmış T L ödeyecek e, durumumuz yok mu ki biz bu kadar aciz miyiz de bizim paralarımızı ödediniz dendi. Birincisi on üç tane kulüp aciz mi ki altmış T L'yi ödemeyecek kadar bunun A S K F yönetim olarak e, kayıtlarını sildi. İkincisi biz hiçbir ayrım yapmadan burada başkan adayı sevgili abim Ekrem Karaoğlan'ın kulübünün bile ben aidatlarını ayrıştırmadan yatırdık ki ne belki seçime almazlar diye bu kadar düşünemedik. Yani on üç tanesini birdenbire hepsini sildim. Ben ne hikmetse sadece bizi destekleyen adayların e, kulüplerini sildim. Arkasında on sekiz tane, hatta bunun yedi tanesini biri de benim kendi kulübüm Organize Sanayi Spor Kulübü tescilli olmayan ve tüzüğe aykırı bir şekilde üye edildi. Şimdi tüzüğün burada değişmesinin bir anlamı yok. Üçüncü ayın beşi ve altısı itibariyle yayınlanan, yayınlanan e, zamanlar tüzük değişmemişti arkadaşlar. Dolayısıyla o tarihte yapılan üyeliklerin tamamı usulsüzdür. Ve benim en çok üzüldüğüm olay şu: bu spor kamuoyunun geçen gün benim e, bir basında yanlış bir cümleleri yanlış aksettirilme, istediği yerden cımbızla çekilmesine gösterdiği tepki kadar buradaki yapılan hukuksuzluğa, usulsüzlüğe cevap vermemeleri gerçekten beni en çok üzen durum bu. Diğer tarafta insanlar seçilmek için bir takım hareketler yapıyorlar. Onu kendilerine mübah sanıyorlar, sayıyorlar. Bu onların kendi şeyleri. Bu bizi ilgilendiren bir durum değil. Ancak burada spor kamuoyunun buna sessiz kalması gerçekten bizi en çok üzen taraftır. Çünkü bakıyorsunuz aktif olan, sahada aktif ve her kategoride çıkan kulüpler siliniyor. Ama alakası olmayan, sporla uzaktan yakından alakası olmayan e, kulüpler bir şekilde üye ediliyor. E, usulsüz bir şekilde ve biz bunun sonuna kadar arkasındayız. Sonuç olarak dediğimiz gibi seçim e, demokrasi demektir. İnsanların tercihine saygı duymak demektir. Eğer demokrasi yoksa seçime gerek yoktur. Sonucu önceden belli olan ve kurgulanmış bir organizasyona, seçime demiyorum, dikkat edelim arkadaşlar. Organizasyonda bulunmanın anlamsız olduğunu düşündüğümüz için bu organizasyona biz katılmıyoruz. O yüzden liste yapamadık. Arkadaşlar liste. Listede ismi olanlar da korkuyor. Aa bizi ligden atarlar diye. Nasıl bir baskı olmuşsa bizim silinen kulüplerimizden dolayı biz liste yapamadığımız için tepki gösterelim diye mevcut A S K F yönetimini olduğu gibi kopyala yapıştır yaptık. Ve bunu sizler de yani diğer e, A S K F mevcut yönetimi de bildiği için zaten matbu şekilde evraklarla geldiler. Yani bu şimdi olan bir olay değil. Zaten planlanan bir olay. E, dolayısıyla biz bu organizasyonda olmamızın bir anlamı olmadığını düşünüyoruz ve katılmıyoruz biz bu seçime. Bu usulsüzlükleriyle ben ve benimle yola çıkan ekibimden ziyade Maraş'a ve spor sevdalarına zarar veriyorsunuz.
Toparla Eftal'cığım.
Bu, bu yapılanlarda parmağı olan herkese Allah'a havale ediyoruz. Biz hukuk mücadelemizin sonuna kadar takipçi olacağız. Sizi vicdanınızla baş başa bırakıyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Başkanım, bu, bu konuyla alakalı son olarak da biz itirazlarımızı divana yapmak istiyoruz başkanım.
Teşekkür ederim.
Hem silinen kulüplerimizle ilgili bu da
Tamam. Sen de zaten.
Şimdi o zaman ben bunu oylamaya sunacağım. Benim böyle bir yetkim yok. Bunu alıp gündeme eklerim.
Divan başkanından ben önerge sunmuyorum başkanım.
Bak.
Ben
Veyahut da spor kulüpleriyle ilgili yanlış işlemleri e, mahkemede sonuçlanacak işler. Çünkü bunların hepsinin defter belgelerine gidilip öyle e, karar verilmesi gerekir. Bence kongrenin e, gündemi içerisinde görüşülmemesi gerekir.
Başkanım bakın yine söylüyorum. Siz beni yanlış anlıyorsunuz.
Evet, Eftalcığım.
Ben anlatamıyorum. Diyorum ki ne? Ben gündeme eklenip de gündemde görüşülsün demiyorum.
Eftalcığım, bak.
Mahkeme değilsiniz siz karar verin demiyorum. Zaten biz bunu mahkemeye taşıdık.
Eftalcığım, bak, bak, bak.
Biz genel kurul tutanağını istiyoruz.
Bak, bak.
Bunun işlenmesini istiyoruz genel kurul tutanağına.
Bir beni dinle, bir beni dinle. <clears throat> Biz divan heyeti olarak önümüzde, önümüzde bir gündem maddesi var. Senin spor kulüplerin silindiyse, sen bir haksızlığa uğradıysan bunun makamı ben değilim.
Ben size siz değil, sizsiniz demiyorum ki.
Ben bunu, ben bunu alamam bu şekilde.
Alamadığınıza dair bana yazıyı verin.
Hayır, o, o yazıyı da ben veremem.
Nasıl almıyorsunuz o zaman başkanım?
Ver, hayır, benim yetkim değil o.
Sizin yetkilerinizi bana söyler misiniz?
Yetkililer, <clears throat> yetkililer orada.
Başkanım şu an orada kimse yok. Niye kimse yok? Şu an artık siz oylandınız ve bu seçimin, bu genel kurulun, bu genel kurulun, başkanım, başkanım, genel kurulun şu an tek yetkilisi, tek idaresi divan kuruludur.
Ben o zaman, ben, ben bunu alabilmem için o zaman komple bunun defterini kontrol etmem lazım.
Şu an burada hiç kimsenin bir yetkisi yoktur. Çünkü daha seçilmemiş, artık şey bitti.
Ama, ama bu maddelerle ilgili değil.
Başkanım, maddelerle ilgili itirazınızı alırsınız ya da almazsınız. Siz bize yazıyı verin. Almadığınıza dair.
Eftal Bey, Eftal Bey, biraz önce Cengiz Bey'in bahsettiği gibi bu konu gündemin dışına çıkılacak.
Başkanım bakın siz yanlış anlıyorsunuz.
Hayır hayır. Siz, siz bunu dilek ve temennilerde, dilek ve temennilerde dile getirirsiniz, şikayetlerinizi yaparsınız, öyle kayda geçer.
Ben burada karar verin demiyorum.
Yoksa bunu bizim almamız e, hukuka uygun değil. Biz böyle bir evrak kabul edemeyiz. Bunu ya üyelere soracağız, onlar kabul edecekler, ya
Tamam dilek o zaman dilek ve dilek ve temennileri dilek ve temennileri bekleyeceğim.
ha, dilek ve temennilerde siz bunları dile getirirsiniz.
Ben bunu divan
Dilek ve temennilerde kayda girer. Bu kadar basit.
bunun kayda alınmasını istiyoruz biz.
Dilek ve temennilerinizle geçer o. Dileklerinizi söylersiniz.
Onun hepsinin kaydolmasını istiyoruz biz o zaman. Dilekçemiz orada. Konuşmamıza zaten gerek yok tekrar.
Sizin onu tekrar onu kongre buradaki üye arkadaşlar belirler.
Fatih abi. Aynı şey.
Biz bu arkadaşlara sormadan hayır hayır.
Onu belirleyemez. Ben oylamaya sunmuyorum. Bakın yine karıştırıyorsunuz. Ben oylamaya sunmuyorum burada.
Biz senin gündemin dışında yapabileceğin en ideal şey dilek ve temennilerde dile getirmek. Onun dışında bizim yapabileceğimiz, vereceğimiz bir evrak yok.
Tamam başkanım ben de Fatih abi dilek ve temenniler bölümünde de olsa ben o dilekçeyi olduğu gibi oraya vermek istiyorum. Siz de buna
Dilek ve temennilerde okursun.
Şimdi
Ben kardeşimizin yaptığı şey şu. İtiraz ediyor. Niye itiraz ediyor bak? Divan
Ya sizi ilgilendirmiyor. Ben buraya divana itiraz ediyorum.
Sayın Başkan, divana neyine itiraz ediyor?
Divana ben vermişim. Divan tutanağı alır ya da almaz başkanım.
Mahkemeye eksik varsa divanda, doğrudan eksiklik varsa ona itiraz edilir. Tüzükte varsa, tüzükte var, bir şey varsa ona itiraz edilir.
Katılıyorum. Ben sizinle aynı fikirdeyim. Ben sizinle aynı fikirdeyim.
Onun haricinde başka yerde
Bu
Başkanım ben o,
divana dilekçe
problemlerin
o divan tutanağına
verilir.
konuşmasında dile getir.
alınmayacağına dair bana almayacağınızı söylerseniz başkanım ona göre ben gerekli işlemlerimi yapacağım başkanım.
Gündeme alınıp alınmama konusunda dilekçe verilir.
Bir dakika. <clears throat>
Başkanım.
Bir arkadaşlar. Ya
Yani gündeme alınıp alınmaması konusunda dilekçe verilir.
dilek ve temennileri bekleyin. Arkadaşlar, şimdi bir kongrede, kongreden daha önce evrakın tekemmül etmesi hususunda bir hata yapılmışsa eğer, ona onun itirazını başka yere yaparsın. Bunun itiraz yeri divan değildir.
Başkanım bakın tüzüğümüzde diyor ki divana, divana itiraz ederseniz sizinle de görüştük bu konuyu.
Yok hala sen
Nasıl yazmam gerekti?
dilek ve temenniler bölümünde sen bunu çık konuş, biz de görüş olarak kayda girer.
O zaman kayda girmiş olur.
Hayır oylayacağım diyorsunuz başkanım. Bu oylanmaz ki.
Oylamayacağız. Dilek ve temennilerde okuyacağız.
Ya dilek ve temennilerde sen şey yaparsın. Sen bunu gündeme alın derseniz oylamaya sunarım ben.
Gündeme aldırmıyorum ben onu.
Ver onu bize.
O gündeme alınmaz ki. Ben dilekçemi itiraz edeceğim.
Sen, sen otur, dilek ve temennileri bekle Eftalcığım, sana orada şey yapacağız.
Peki başkanım.
Tamam. Evet. Oy pusulalar, şeyler hazır mı? Hazır mı arkadaşlar? Zarflar. Evet, bir e, sandık kurulu oluşturuyoruz arkadaşlar. Sandık kurulu.
Öncelikle Ekrem Başkan'a hayırlı olsun diyorum. Ezici bir çoğunlukla seçimi kazandı. Allah bundan sonra hayırlı mübarek etsin. Biz e, divan, e, Genel Kurul Divan Heyeti Başkanlığı'na bir itirazımız vardı. Bununla alakalı söz almam gerektiği için söz almış bulunuyoruz. Birincisi, devletin spor yönetimi tesciline yapılmayan, devletin spor yönetimine tescili yapılmayan spor kulüplere S K F yapılmış ve oy hakkı verilmiştir. İki, devletin spor yönetimine kayıtlı ve A S K F'de daha öncesinde üyeliği bulunan on üç takımın kaydı silinmiştir. Kahramanmaraş Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu'na üye olmak isteyen kulüpler derneğe başvurmaları halinde e, derneğe başvurmaları işleme dahi alınmadan reddedilmiştir. Şifayen listeleri alınmamıştır. Üyelikleri silinen kulüpler otuz dokuz delege, A S K F'ye eklenen ve Gençlik Spor İl Müdürlüğü kayıtlarında olmayan kulüplerin yirmi bir delege, toplamda ise altmış oyluk bir delege sirkülasyonu yapılarak olağan genel kurul sonrası başkan ve diğer kurullara ilişkin seçimlerde kendi lehlerine yönlendirilmiş. Yapılan bu uygulama olağan genel kurul seçimine demokratik ve adil bir seçim olmayacağının en iyi göstergesidir. Genel kurulda oy kullanacak delege, delegelerin belirlenmesinde tüzüğe kurallarına aykırı davranılmıştır.
Mevcut A S K F Başkanı ve yönetimi olağan genel kurul ve akabinde gerçekleştirecek seçimlerin organizasyonuna bağlı oldukları tüzüklerin kurallarına aykırı davranmışlardır. Kısacası Kahramanmaraş A S K F mevcut yönetimi Medeni Kanun'a, Dernekler Kanunu'na ve kendi bağlı olduğu tüzüğe aykırı birçok hareket ve karar ile olağan genel kurul ve akabinde gerçekleştirilecek seçimleri kendi lehlerine manipüle etmeye çalışmaktadır. Asıl amacı şehrin amatör spor hayatına katkıda bulunmak olan A S K F'nin mevcut yönetiminin genel kurul ve seçimlerde yapmaya çalıştığı usulsüzlükler ve yolsuzlukları engellemek için hukuki sürecimizi devam ettirmek ve bu genel kurulda diğer davalar ile birleştirmek için divan tutanağına işlenmesini arz ederim.
Tamam gel. Şimdi Cengiz abi bunu al. Bu bizim alanımıza girip girmediğini oraya şey yapmış. Evet, teşekkür ederim.
Sonuç itibariyle Sayın Başkanım, burada kayıt altına alınıyor bu konuştuklarımızın tamamı. Ama bunun itirazımız olarak divan heyeti tutanağına işlenmesi e, hukuki olarak e, almanız gerekir. Alıp almamak sizin,
Şimdi benim önümde e, federasyonun tüzüğünün sekizinci maddesi var. sekizinci madde amir hükümdür. Orada ne diyorsa biz e, onun gereğini yaparız. Divan heyeti olarak biz Cengiz Bey aldı onu şu an inceliyor. Bizim aslında ben sana da izah ettim, bu bizim divanın alanına girmez. Biz de bunu oraya şerh düşeceğiz. Yani bizim şeyimiz, bizim hinterlandımızda değil o konu. Ondan mütevellit biz e, aldık. E, ama oraya da e, bu işin yargı boyutunun olduğunu, bize itirazın yapılamayacağını biz orada şerh düşerek o şeyi alıyoruz, belgeyi alıyoruz. Bilgin olsun.
ben oradaki genel kurula tutanağına tutulmasını arz ediyorum. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar.
Tamam.